Merhaba arkadaşlar, Selahattin Aslan, Fırat Üniversitesi Arıcılık birinci sınıf öğrencisiyim. Fırat Üniversitesi'ndeki okulumuz daha kaliteli arıcılık arıcılar yetiştirmek, topluma faydalı birey yetiştirmek vizyonumuz budur. Fırat Üniversitesi merkez fakülte içinde bulunmaktadır. Genel olarak aldığımız dersler ballı bitkiler, farmakoloji, taksonomi, biyokimya, hayvan ekolojisi diye aldığımız derslerdir yani. Bölümümüzde bir tane laboratuvar bulunmaktadır. Staj konusunda bir aylık zorunlu staj, stajımız var. Eğitim içinde, eğitim süreci içinde de uygulamalara çıkıyoruz. Bölümümüzde mezun olduğumuz zaman e, bağımsız olarak arıcılık yetiştiriciliği yapabiliriz. D G S ile, yani dikey geçiş sınavıyla dört yılı tamamlayıp eğitim hayatına devam edebiliriz. Memuriyet de edebiliriz. Bölümü daha çok sevdiğim ve tarımla iç içe olduğu için bu sektöre yöneldim. Üniversite daha iyi bir birey olmak, toplumda faydalı bir birey haline gelebilmek için okumak şart olduğunu için bu bölüm üniversite tercih ettim. Bölümde okurken en çok sosyal çevreden faydalandım. Okulumuzda sosyal aktiviteler yani yüz, yüzmeden, masa tenisinden birçok sosyal te, sosyal tesisleşme olarak birçok koldan yararlanabiliriz. Mezun olduktan sonra bu sektörde kaliteli bir arıcılık yapmak ve daha kaliteli ürün satışı yapmak, faydalı bir birey olmak istiyorum. Üniversitemize tercih etme, etmek isteyen arkadaşlarımıza şimdiden başarılar dilerim. Çünkü çok kaliteli öğretim elemanları ve sosyal çevre bazında baktığım zaman çok iyi bir koşulda bu, bu alanda birçok arıcılık özellikle şeyde yararlanabilirler. Üniversite, üniversitemizi tercih edecek arkadaşlar için şimdiden başarılar dilerim.